İnsanlara akşamdan kalan pirinci mi yedirmeyi düşünüyorsun? Bu ailenin belli bazı kuralları var. Bunları öğrenmiş olman gerekirdi. Biliyor musun? Bazen kafanı hiç kullanmıyorsun.
Rashi!
Akşam geç kalma. 6 gibi evde olurum.
Kayınvalidemi bir başka pederi aramaya ikna etmeyi başardım.
Yani yarın her zamanki adam gelmeyecek mi?
Hayır anne. Yarın ikisi de burada olacak. Planım buydu zaten.
İyi günler Bayan Hetal. Bayan Hetal'in daveti üzerine geldim. Töreni yapacağım.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.